Merhaba arkadaşlar, yeni bir kristal açılımı videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bir tane şöyle bakalım öne çıkan 5 yıldızlı kristal açmayı düşünüyorum ama tabi biraz eksik parçam var. Tamamlarsam ilk defa bir öne çıkan 5 yıldız kristali açacağım. Bakalım oradan ne çıkacak. O da bizim için yeni bir deneyim olacak. 3 yıldız Given Pool geldi. Büyük kristalden. Buradan tamamlayamadık. Bakalım şöyle gelelim. Bu arkadaşlar pazar günü gelen arenaya yine 2.5M yaptım. Aşama ödüllerini kastım. 32 tane kristal parçası veriyor. Bunun içinden büyük üstad, 4 yıldız ve 5 yıldız çıkma şansı var. Bakalım ne gelecek görelim. 600 parça büyük üstad, 160 parçada 4 yıldız geldi. Hala bir 5 yıldız gelmedi. 50 parça zor bela. 50 parça. Hala tamamlayamadık. Ama tabii burada bir tane 4 yıldızımız var. Buradan bir tane kopya yaparsak eğer işlem tamamdır. Haydi bakalım. Evet, Night Thrasher geldi. Evet. 11.000 parça yaptık. Hemen geliyoruz buradan Kara Yüze mağazasına. Bu arada yeni güncelleme de geldi. Açılış ve geçişlerde değişiklik oldu. Karadul çıkıyor. Buradan öne çıkan kristal alıyoruz arkadaşlar. 5 yıldız 11K vererek. Tabi şövalye olduğumuz için 11K. Normal koleksiyonun parçası olmayanlar için 13K diyebiliyorum. Hemen gelelim böyle. Buradan şöyle güzel bir şey çıkarsa. Mesela Mojo çıksa arkadaşlar elimde uyandırması da var. Basabilirim yani. Şöyle bir çevirelim bakalım. Haydi hayırlısı. Aslında Nova gelirse de müthiş olur yani. Defansa benim de katkım olur ittifakta. Bakalım. Groot gelmesin de yani saçma sapan karakterler de var arkadaşlar. Şimdi 15K kristal açıyorsunuz. İyi karakterler olduğu gibi çok kötü karakterler de var. Bakalım bize onlardan birisi mi gelecek? Haydi bakalım.
Iron Man Infinity War geldi. Yeni bir karakter. Valla sevinsek mi üzülsek mi bilemedim yani. Ortada yani kararsız bir kararsızlık var yani. Olsa da olur olmasa da olur tipte bir karakter geldi yani. Bakalım şuradan biraz arena rozeti açıp, nerede bu? Bir tane şey açmayı düşünüyorum. 300'lü kristal açacağım. Eğer buradan 45 kredi gelirse derme kalmadı, geldi. Tamam, arena olmadı ya. Vay arkadaş ya. 2 kredi lazım. Şaka gibi. Allah gelmedi ha. Şuradan biraz alalım bari de. Belki 4 tane de çıkar. Haydi bakalım. Buradan da çıkmadı. İlla ki zorluyor ya beni. İliğimizi kemiğimizi kurutacak yani. Şöyle gelelim şuradan. Tabi burada arena kasıyoruz yani. Arenadan kastığımız kredilerden biraz çekelim buradan. Bakalım ne vardı burada. Nova var. Nova var. Nova. Aslında Premedix olsaydı o güzeldi ama bu ne ya? Allah Allah. Sabah yıldızı var, bir de Nova var. Nova'nınkini açalım bari. Bakalım. Son zamanlarda biraz kötü geldi bu 300'lükler ama bakalım. Alttan da beterler geçiyor ya. Vallahi billahi. Nasıl bir tufaya geldik ama. Hayırlısı artık. Doktordum falan gördüm. Haydi bakalım. 5 yıldız daha verirse müthiş olur ya. Önemli değil yani. Kaliteli olup olmaması. Elsa Elsa. Yeşilcini kopyaladık. Allah kahretsin ya. 6 yıldız <laughs> Biste bile razıydım aslında. Olsun, yine güzel yani. 5 yıldız gelmesi de iyi yani. Yanında da 6 yıldız Beast vardı. Şuraya bak ya. Bu 6 yıldızları toplamak ne kadar zor. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese oyunlar.